Burada dünya lideriyiz. Doğalgazı kendimiz çıkarıyoruz. Otomobili de kendimiz üretiyoruz. Bu kadar kararsız olacağım bir durum yok hayatım. Doğru zaman doğru adam.
Bilmiyorum hayatım. Kararsızım hala.
Ben değilim vallahi. Benim oyum belli.
Ya bu seçim de hepsinden önemli.
Evet. Tam da bu yüzden istikrarı seçmelisin.
Evet. Ama
Aması maması yok hayatım. Sandığa geldik. Kalbinin sesini dinle. Doğalgazı kendimiz çıkarıyoruz. Bor madenlerinde dünya lideriyiz.
Beyefendi, buyurun.
teşekkür ederim.
E otomobil de kendimiz üretiyoruz. Bu kadar kararsız olacağım bir durum yok hayatım. Doğru zaman doğru adam.
Ben onu seviyorum çok, seviyorum, seviyorum, seviyorum.